<clears throat> Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler, hepiniz hoş geldiniz. Bir maç öncesi canlı yayınıyla daha karşınızdayım Fenerbahçe'yi konuşmaya. Fenerbahçe'yi değerlendirmeye çalışacağım. Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb maçı öncesi. Ee, maçı konuşacağız. Sizler de hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Eğer yorumlar gelirse, katılım olursa canlı yayınına e, interaktif bir yayında yapmaya çalışacağız. E, aleykümselam kardeşim. Komutan Aziz Yıldırım. Fenerbahçe ilginç bir ilk on birle maça çıkmayı tercih etti. Yani oyuncu grubuna baktığın zaman bir altı ya da sekiz numarası yok Fenerbahçe'nin saha içerisinde. Ee, bakıyorsunuz Semedo, Szymański orta sahası gibi gözüküyor. Ee, defans dörtlüsünün üçü direkt stoper. Sağ ayaklı bir defans, sağ bek oynayabilecek bir oyuncu gözükmüyor. Tek Semedo gibi gözüküyor ama bu sefer Semedo'yu sağ bek yazarsanız da e, orta saha bulamıyorsunuz ki Tedesco da dörtlü oynayacağız demiş. E, Aleykümselam kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Tedesco'nun dörtlü oynayacağız açıklamasından sonra benim aklıma şu geliyor. Ya böyle bir düzen geliyor. Ki Tedesco'nun hani, e, son maçlarda şunu yapmaya çalıştığını görmüştüm ben. E, genellikle üç bir beş bir sağ yayılımını, sağ dizilimini kullandığı için muhtemelen top Fenerbahçe'deyken oyun kurmaya çalışırken şunu kullanmaya çalışacak. Semedo'yu buraya, Nene'yi buraya, buradan bir üçgen çıkartmaya çalışacak. Çünkü bunu birkaç kez hani İsmail Yüksek'i buraya çekerek denemişti, hatırlıyorsunuz. E, İsmail Yüksek'i sağ tarafa çıkartıp Alanya maçında Semedo'yu iki tane pozisyon hazırlamıştı Fenerbahçe. E, top Fenerbahçe'ye geçtiği zaman böyle bir oyun dizilimi. Top rakibe geçtiği zaman daha dörtlü karşılayan, dörtlü savunma yapan bir Fenerbahçe göreceğiz gibi. dört iki üç bire yakın bir oyun göreceğiz gibi. Ama bu mantıklı mı? Değil. Çok mantıklı değil. Hiç mantıklı değil hatta. Ya ben e, hoca şey demiş. Da yer işaretine de attım. Dörtlü oynayacağız ve denemelerimiz devam ediyor demiş. Yani e, ben çok doğru bir deneme olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle Çağlar'la sağ çizgi oynamak, Çağlar'la savunmada sağ çizgi oynayabilmek, Çağlar'la rakip sol açığı birebir bıraktırmak, e, Nene'ye sadece çizgide güvenmek ki Nene'nin arkasında Çağlar olacak. Nene'nin çok fazla git gel yapması gerekecek. Semedo Szymański orta sahası hiç orijinal bir orta saha değil. Ben çok büyük sıkıntı yaşayabileceğinizi düşünüyorum bazı sekanslarda. Ee, ama hoca bazı şeyleri deneyeceğini söylüyor. Benim aklıma ilk başta üçlü geldi. Hatta şöyle bir üçlü geldi. Hani şunu oynar mı acaba diye düşündüm. Ee, Nene'nin biraz daha sağ iç olduğu, sağ kanat bek olduğu ve üç dört üç diye düşündüm ama böyle değil, hoca dörtlü oynayacağız demiş. Ee, millet bazısı kimisi şöyle yazıyor. Asensio'yu buraya yazıyor. Asensio burada olmaz. Asensio Fenerbahçe'nin sekiz numarası olmaz. Şu anki mevcut temposu hem oyuncu şekli olarak Asensio'dan bir sekiz numara çıkmaz. Hiç zannetmiyorum ki Asensio sekiz numara oynasın. Hayatta olmaz bence. Jadon da altı oynamaz abi. Yani Jadon'ın da altı oynayacak bir oyun karakteri, oyuncu tipi, oyuncu tiplemesi yok. Ne top tekniği, ne top sürme becerisi, ne oyun aklı. Jadon Oosterwolde'nin hiçbir şekilde altı numara oynamasına sebep vermiyor. Ee, yani burada ben Fenerbahçe'nin en idealinin şu olduğunu düşünüyordum. Bu kadroyu gördükten sonra. Ha, belki bu bir şekilde kurtarır Fenerbahçe'yi diyordum. Ee, ama abi ee, dörtlü çıkacağını söyledi hocam. Ve böyle çıkacak muhtemelen Fenerbahçe maça.
Zidane e, dört üç üçte kullanmış olabilir ama bu dört üç üçün sekizi gibi değil. dört, daha üç dört üçün ve dört iki üç birin sekizine yazılıyor. Asensio'nun ben bu noktada sekiz oynayabileceğini düşünmüyorum. Çağlar'da var mı sence sağ beklik? Yok abi. Ya özellikle e, birebir yakalandığı zaman açıklanan ya Çağlar Söyüncü. Ya şimdi hoca genellikle iki beki de çizgiye çıkartıyordu bu zamana kadar. Yani çoğunlukla iki beki çizgiye çıkartıyor. Çağlar'la çizgide oynayamayacak. Bence arka üçleyecek. Toplu oyunda Çağlar burada olacak. Çağlar üçüncü stoper gibi kalacak. Nene çizgiye çıkacak. Ama benim size dediğim gibi hani bu adam üç bir beş bir oynadığı için genellikle e, Semedo'yu İsmail Yüksek'i çektiği gibi e, genellikle çizgiye çekip burada bir üçgen oluşturup kanatları kullanmayı deneyecek yine. Ki adam da zaten kanatları kullanmayı daha çok deniyor. Daha çok istiyor. Jadon'la da buradan topla çıkışından yararlanacak bence. Burada bir üçgen kurmaya çalışacak. Bunu yapacak hoca. Ya bundan başka bir şey yapabileceğini ben düşünmüyorum şu anda. Hani dört iki üç birin mantığı bu şu anda. Bir saniye. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi biraz daha ee, Çağlar kanattan gidecek yerine yok ben zannetmiyorum. Yani Çağlar'ı bek bindirmesine yollamaz. Ya toplu oyun dizilişinde temeli şuna indirgeyecek. Semedo'yu zaman zaman buraya çıkartacak bence. Ya ben hiç zannetmiyorum yani e, Çağlar'la sağ bekten çizgiye çıkmasını bekleyeceğini. Hiç zannetmiyorum. Burada muhtemelen şeyden şeyde sıkıntı var. Yani e, merkezin teknik kapasitesinden memnun değil bence. Ne İsmail Yüksek ne Fred. Çünkü ikisinin de oynamamasının en temel sebebi bence teknik kapasiteden memnun değil. Semedo'yu merkeze almamızın sebebi teknik kapasite yukarı çıkartabilme seviyesi. Ya ben de şunu da bilirdim yani. Ben kendim mesela kadro yapsam hani sizin dediğiniz mesela şunu da düşünebilirdik. Ama şimdi Jadon'ın olması İsmail Yüksek'e göre olmamasına neyi katacak Fenerbahçe? Biraz daha mı iyi savunma disiplini katabilir? Biraz katabilir. Fred'den daha iyi neyi yapıyor Jadon? Savunma anlamında yapabilir ama e, Fred ve İsmail'in kesip de Jadon oraya koymanın herhangi bir mantığı yok. Burada sanırım Semedo'nun pas kalitesini beğeniyor ki bence Semedo gerçekten iyi bir pasör. Oyun kurma becerisi yüksek bir oyuncu. Az top kaybı yapan bir futbolcu. Muhtemelen Semedo'nun biraz daha pasörlüğünden yararlanmayı, biraz daha top tekniğinden yararlanmak isteyecek. Ama bu Çağlar'ın dörtlü savunmada sağ bek oynaması açık alanlarda sıkıntı yaşayabilmesine sebebiyet verebilir. Çok mantıklı gelmiyor bana hiçbir şekilde. Geçmez zor bir takım bence. Oyuncuların defans yardımı çok önemli bence. Kadro güzel. Nene atletik oyuncu defans olarak Szymański doğru tercih bence. Bilmiyorum, ben çok doğru tercih olduğunu düşünmüyorum. Yerliler ve Fred'i kesmiş hocam, adamdır adam. Biraz yerli tayfa üzerinden bir kargaşa dönüyor. Ee, ama direkt yani mesela İrfan Can'ı kesebilirsin. Ama hani İsmail Yüksek'i direkt yerlilere yazıp da İsmail Yüksek'i takımın sabote ettiğini ya da takım için mücadele etmediğini söyleyemezsin. Bence e, burada biraz hoca hata yapıyor abi. Bence hata yapıyor yani. Ya hocanın son maçtaki oyuncu değişiklikleri de yanlıştı.
Ya Fred'in olmamasını ben bir şey demiyorum. Zaten ben Fred'in Avrupa arenasında, Avrupa seviyesinde oynayamayacağını zaten konuşuyorduk abi. Ya Fred fiziksel yapısı ve şu anda top tekniğinde iyice düşmüş bir Fred. Fiziksel olarak düşmüş bir Fred'in Avrupa arenasında ilk on birde sana çok büyük katkılar veremeyeceğini zaten az buçuk konuşuyorduk. Ama abi e, direkt iki orta sahanı birden, orijinal iki orta sahanı birden yıkıp biri bek, biri on numaradan kırma sekizle çıkamazsın abi ya. Çok zor yani. Abi sence Tezekko ne zaman kovulur? <laughs> Bilmiyorum ama ben e, bu şekilde giderse ömrünün çok uzun olacağını düşünmüyorum. Bence iyi gitmiyor abi. Zagreb orta sahada. Ya bir de rakip üçlü çıkmış abi. dört üç üç çıkıyor. Yani Zayt, bu Lubu-, Lubujic midir nedir? Bu da herhalde sekiz. Buraya koyduklarına göre dört üçün içine. E, altı numarada koymuşlar bir tane. bir altı iki sekiz. Abi yani adamlar direkt üçlü orta sahayla çıkıyorlar. Senin bu üçlü orta sahaya karşı Semedo, Szymański hem boy olarak kısa, tam biraz hani koşan oyuncular, mücadele eden oyuncular ama ben çok büyük, ben Fenerbahçe'nin çok büyük kurgusal sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum bu maçta. Ya maç sonu neyi konuşuruz hiç bilmiyorum ya. Hani hiçbir şey bilmiyorum ya maç sonu neyi konuşuyoruz. Maç sonu nelere gebe hiç bilmiyorum abi. Ya hocanın açıklamaları var mı? Bakalım, bilmiyorum yani. Başka bir şey demiş mi? Son maçta bu şekilde devam ediyor. Bir çözüm olması gerekiyor. Alvarez, Duran henüz hazır değil. Onlar dönene kadar çözüm var. Ya orta saha ikilisinden memnun değil bu adam, belli yani. Yani orta saha ikilisinden memnun olmadığı ve direkt ikisini birden kesik attığı çok açık ya. Bartu kadroda var mı? Bartu Avrupa'ya yazılmadı diye biliyorum ben. Ben Bartu'nun yazılmadığını biliyorum. Bartu yok abi. İsmail, Fred, Mert, Mert Müldür o da. Mert Hakan da değil. Yani İsmail, Fred var alternatif. Yok başka bir sekiz yok yani. Bilmiyorum acaba Jadon'u mu burada oynatacak? Hani şimdi siz söyleyince bana da öyle inanılmaz mantıksız da gelmedi. Yani en azından ben Jadon'ı merkezde bir yoğunluğu arttırayım. Atletizmi arttırayım. Szymański ile beraber Jadon'ı kullanayım. Belki şöyle bir şey de yapabilir. Mesela dörtlü karşılarken böyle yapar. Top Fenerbahçe'ye geçtiği zaman çizgileri çıkartır. Jadon'ı üçlü stoper gibi yapar. Şöyle bir şey de yapabilir toplu oyunda. Mesela bu da olabilir. Yani buna da döndürüyor. üç bir beş bir yapıyor ya. Ama top Fenerbahçe'de değil rakipteyken dörtlü savunmada e, geri çekildik abi. Şöyle oynayalım. Hani dört iki üç bir böyle dizelim. Abi Jadon'ı bu şekilde mi kullanacak? Abi bugün biraz sanki yakışıklı olmuşsun bakayım. Yok lan, normal lan. Ya bilmiyorum abi, şu an akıl yürütmeye çalışıyorum. Bilmiyorum yani.
Altın orası çok fena ama ya abi Asensio kötü markaj yapıyor yani. Muhtemelen bu arada Fenerbahçe şey yapacak. Rakibin stoperlerine çift kişi basmayacak. Muhtemelen ikinci bölge bekleyecek. Ee, bekleri alacak kanat oyuncuları. Ön libero'yu alacak. İki orta sahayı alacak. Burada artı bir eşleşme yaratmaya çalışacak stoperlerde. Evet, giydiğim şey beyaz ya. İlk defa beyaz giydim yayında. O yüzden olabilir. Çağlar'ı iş... Ya Çağlar'ı bek oynatmak hiç akıl kârı değil. Acaba bunu mu yapacak ya? Acaba bunu mu yapacak yani? Top Fener'e geçtiği zaman şuna döneyim. Üçlüye döneyim. Çizgiye çıksın bekler. Szymański burada oynasın. Abi şu yine çok yine çok mantıklı değil ya. Hani ne olur yani şu Szymański'nin İsmail falan oynatsan ne fark eder ki? Hani Szymański sana o kadar büyük, yüksek bir e, pas kalitesi sağlamayacak ki. Tedesco kovusu Unai Emery Hoca. Abi e, yine hoca kovmaya başladık da bilmiyorum yani. Unai Emery gelse de şu kaosta ne haber bilemiyorum. Yani Unai Emery büyük hoca da ama. Ya üç yeriz üç atarız değil de ya üç yeriz ya üç atarız. Ya ya üç yeriz ya dört atarız kadrosu. Hani çok yiyip çok atarız kadrosu bana vaat etmiyor. Ama ne oluru düşündürtüyor yani. Ulan acaba bu maçta ne oluru hayal ettirtiyor. Bu maç sıkıntılı geçebilir düşündürtüyor yani insana. Hiç beklediğim bir on birde şok oldum ya ben ilk on biri gördükten sonra. Lan ne konuşacağım, ne edeceğim? Hocanın planı ne? Herif zaten çok yakın tanımıyoruz. Acaba ne çıkartır? Abi hocayı harcamayın. Hocanın oyununda oynayacak doğru düzgün orta sahası bile yok. Hocalarda sorun yok zaten. Problem kadroda. Ben de oynuyorum zaten bro. İlk öncelikle Devin niye T D seçiyor? Transfer yaptı yine. Ee, ya yine çok eski konular. Mesela Zagreb'e bakıyorum, hiç tanıdığım bir oyuncu da yok. Bir de hani Zagreb'in eski Zagreb olmadı da biraz daha böyle aa McKenna bu adamı tanıyorum. Şey bu. İskoç. İskoç değil mi bu? Aberdeen'dan çıkma. Evet, Aberdeen. Nottingham'da falan bayağı oynadı o. Düşmüş. Zagreb'e kadar düşmüş. Yani çok böyle tanınmış futbolcu yok. Böyle Wonderkid ulan şu adam şöyle bir oyuncu olacak falan denilen oyuncu da yok. Biraz hani kendi standartlarının da altında olması Zagreb ve Fenerbahçe'nin avantajı ama Hırvat deplasmanı zordur abi. Hırvatistan deplasmanından çıkmak kolay değil ya. Yani şu kadro bence Hırvatistan deplasmanında ölür bak ben size söyleyeyim yani. Şu kadronun Hırvatistan deplasmanında üreteceği bir çözüm yok. Yani çok zor bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Ama benim son kararım şu ya, sizin dediklerinizle beraber şöyle çıkacak bence Fenerbahçe. Yani ilk dediğim biraz daha benim Semedo ortası ama bence böyle çıkacak. Merkez yoğunluğunu arttıracak. Toplu oyunda Jadon'ı stoper sokacak. Öne çıkartacak diğerlerini. Adamlar Zayt. Ya evet hani adamlar Zayt oynuyor. Aslında Zagreb kadro kalitesinde düşüşte olduğunu, tıkandığını düşünün yani. Fiziksel olarak daha iyi. Ya zaten Türkiye Ligi'nin takımlarından hepsi daha iyi abi. Ya Türkiye Ligi'nin çünkü dünyanın en kötü ligi olduğu için bence. Ya hakikaten mesela bugün Hırvat Ligi falan Türkiye'den iyidir abi. Net daha iyidir. Çünkü Türkiye'de dokunan yere atıyor. Bu sefer dokunan yere attığını görünce diğer oyuncular da aynı tepkileri veriyor. Aynı oyuncular da ee, Onlara alışıyor. Türkiye Ligi'nde bir mücadele olmadığı için, Türkiye Ligi'nde herhangi bir e, eşit bir mücadele olmadığı için diğer liglerindeki her takım Fenerbahçe'yi, Galatasaray, Beşiktaş'a karşı Avrupa'da Başakşehir'e karşı üstünlük kuruyorlar yani. Nexus demiş ki e, Semedo Szymański demiş. Bilmiyorum, Jadon Szymański de olabilir. Ama şeyi biliyorum, Asensio sekiz oynamaz. Yani bu burada oynamaz Asensio. Bunu net biliyorum yani. Asensio on numara oynayacak maçta. Abi hocaya güvenim. Az önce de okudum. Abi son mesajı okur musun? Ne yazdın ki Leo? Abi şöyle düşün, Skriniar ne zaman sol stoper oynadı? Ee, oynar. Skriniar'ın sol stoper oynamasına sıkıntı yok. Bak Skriniar'ın niye sol stoper yazıyorum? Çünkü Jadon toplu oyunda şuraya çıkar, Skriniar merkez stopere düşer diye. Yani düşüşü bu olur diye yazıyorum. Mesela Çağlar'ı buraya koysan e, bu sefer Çağlar merkez, Skriniar sağ kenar stoper olacak. Genellikle Skriniar'ı merkezde tercih ediyor ya hocalar. Daha merkez stoper işini Skriniar yapar diye solda tercih ediyorum ben. Para, para Mourinho kendi seviyesine ulaşmış sonunda. Abi çok güzel olmuş ya. Ben dün gece erken yatmıştım. Sabah bir kalktım Mourinho gol yemiş. Bir de mutsuz falan böyle son dakika çok mutlu oldum. Yemin ediyorum inşallah küme düşerler. Ben şakadan demiyorum ya. Ya ben Benfica'nın küme düşmesini istiyorum. Çok istiyorum abi. Zaten orta sahada eksi bir olacak. Hep onu oynatıyor abi. Üçlüye dönüyor toplu oyunda. Bekleri çizgiye çıkaracak. üç bir beş bir yapacak işte. Toplu oyunda hep bunu oynatıyor bu adam. Ya sağ yayılımın böyle oluyor toplu oyunda. Szymański de buradan topu çıkartacak. İlk topu çıkartacak diye herhalde. Daha teknik kapasitesi yüksek diye tercih ediyor. Başka bir tercih yok bence. Bence bu yani. Olay bu. Yani top rakibe geçtiği zaman da ikileyecek burayı. Çift pivot yapacak. Jadon'ın savunmacılığından yararlanmaya çalışacak. Yani Jadon daha iyi savunma. Birebir markaj yapacak. Ee, ne yapacak abi? Stoperlere iki kişi basmayacak. Bir kişi stoperlere basacak. Ön libero'ya Asensio basacak. Jadon sağ içe. Sol içe de Szymański basacak. Birebir karşılayacak orta sahada. Üstünlüğü de vermeyecek. Burada da bir kişi fazla olacak. Bir stoperi Çağlar alacak. Skriniar liberoluğunu yapacak. E, gol yemeyeyim kafasında olacak bence. Buradan da geçiş atma fırsatı yakalayacak. Geçen maçta şeyi çok yaptı Kasımpaşa maçında ya. Çekti rakibi üstüne, çekti rakibi üstüne. Şuralarda boşluklar oluşturup geçiş atmaya çok çalıştı. Fenerbahçe'nin çoğu pozisyonu öyle oldu zaten. Ee, önde de Talisca oynayınca hiçbir topu indiremedi tabii ki de. Çok fazla önde top tutamadı. En büyük eksik oydu zaten. Bu maçta belki daha iyi yapabilir yani.
Abi bilmiyorum, ben İsmail Yüksek'in performansından bu kadar memnun olmamasını anlamıyorum. Ya İsmail Yüksek de mesela bir İsmail Kartal dönemindeki kadar iyi değil ama bu kadar da kötü oynayacak durumda değil ya. Yani şu orta sahada İsmail Yüksek'i tercih etmemen saçma yani. Çok ben çok çok e, çok kararlı bir, çok yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. Hiç doğru bir karar değil yani. Ya İsmail Yüksek'te ne görüyor ondan ziyade yani bu kadar yani sizce Jadon Szymanski orta sahayla çıkalım İsmail Yüksek'i oynatmayalım mı yani? Ya bu kadar mı kötü yani mesela İsmail Yüksek? Yani ben kabul edemiyorum. Yani ben Fred'in sekiz numara performansından şikayetçi olabilirsin. Ya Fred hakikaten top tekniği de çok kötü durumda. Geçen maç bir tane orta sahada top kaybetti falan. Zaten o yüzden oyundan çıkarttı. E, fizik olarak zaten eski Fred değil. Yani çok düşüş. Abi peki yani İsmail Yüksek'te o kadar fiziksel düşüş yok yani. İsmail Yüksek en azından biraz cevap verebiliyor rakiplerine karşı. Hani İsmail Szymanski çıkarsın. Şikrinar Jadon çıkarsın. Stoperde oynarsın. Yani oynayabilirsin yani bunu. Ya da üçlü çıkabilirsin. Szymanski İsmail orta sahası yaparsın. üç dört üç falan yapabilirsin yani. Avrupa'da sen üçlü çıkarsan ben sana bir şey demem yani. Zaten sezon başı konuşuyorduk yani. Fenerbahçe Avrupa'da üçlü çıkabilir. Çıkabilir yani. Abi nasıl kuruyor ya? Tam İsmail'in tam top pas kalitesi falan zayıf da yani. İsmail Yüksek'in de verdiği bir savunma kalitesi var abi. Ki en azından Jadon'dan daha iyi oynayacaktır. Yani orijinal orta, orta saha oyuncusu. Semedo başta senden Semedo'yu konuştuk kardeşim. Ben orta sahada öyle konuşmuştum. Hatta şöyle bir denklem konuşmuştum. Daha sonrasında chat'tekiler de beni ikna etti. Sanki Jadon orta sahada gibi daha fazla. Ha ben de başta böyle düşünmüştüm. Hatta Semedo biraz böyle buraya yaklaşarak oynar diye düşünüyordum. Çağlar çok çıkmaz. Ama e, bilmiyorum, bakacağız yani, kafa yormaya çalışıyoruz. Kimsenin de e, çok da tahmin edemediği bir şey yani. Ya Kasımpaşa maçında Fenerbahçe'nin yediği golde yüzde yüz İsmail Yüksek'in suçu yok, suçu var diyemezsin ki. O zaman diğer oyuncular niye bekliyor abi? Ya o pozisyon, ya o golü yersin. Adam son çizgiymiş, savunma rakibe dönmüş, ceza sahası dışından topsuz koş atan bir oyuncu var. Yani orada İsmail Yüksek Kasımpaşa maçında gol yedi diyemez. Orada savunma halinde o golü yedin. Yani hoca onu öyle analiz edip İsmail'i kestiyse bence yanlış yapıyor. Bence hoca İsmail'i kesmesinin sebebi yerli tayfa oynatmaması. Yani yerli oyuncular zamanında Vitor Pereira yaptığını şu an Tedesco yapıyor gibi. Ya ben mesela çok bugün shorts hazırlayacaktım onunla alakalı. O yüzden hazırlamadım ama e, baktım çok oturmadı kurgusu, o yüzden hazırlamadım. Ama ben e, yerli hocaların, oyuncuların hocaya karşı biliyorum sanki çok iyi niyetli değiller. Zamanında Vitor Pereira da yapmışlardı aynı şey. Yani hem İrfan Can Kahveci'nin son maç performansı, e, hem abi İrfan Can Eğribayat'ın yediği gol. Ben çok iyi niyetli bulmuyorum bazı insanları.
İsmail Yüksek'in de biraz form düşüklüğü olduğu kesin. Ama Kasımpaşa maçında yediğin golü İsmail Yüksek yedir diyemez. Abi sekiz oynayan sayısı oluyor. Ben hiç zannetmiyorum ya. Şıkları bile görebiliriz orada. <laughs> Zannetmiyorum ama. Abi geçen preste hiçbir oyuncuyu pas istemez ki sadece defans varsa varsa ne istiyor? Bu kadar fazla. Abi geçen preste hiçbir oyuncudan pas istemezsin ki. Ofansif ortasından beklersin. Yani ne istiyor ki bu adam bu kadar fazla? Bence Tedesco ne yaptığını bilmiyor. Deneme tahtasını zar atıyor. Kendisi zaten denemeler yapıyoruz demiş abi. Kendisi de deneme yapıyorum ben demiş. Abi şöyle bir sonuca gitmez umarım ya. Umarım böyle bir şey olmaz yani. Ki Fener'in attığı golle kimin olduğu belli değil. Soru işareti koymuş. Beyler sekiz numara Ederson bilmeyenler için güzel espri. Ya UEFA da tamamen kafasına göre hiç böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ya son maçlardaki performans düşüklüğünü orta sahaya bağlamış abi adam. Tamam yani. Abi yerliler kaliteli değil ki. İrfan Can desen çöp, İsmail desen yeterli değil. Çağlar desen saat olma. Mert gol. Mert Müldür zaten konuşuyor. Yok da ya şimdi İsmail şey İrfan Can Kahveci'nin de bütün yabancı hocalarda tökezleyip bir tek İsmail Kartal'da iş yapması garip ya. Ben çok seviyordum İrfan Can Kahveci. Özellikle yani İsmail Kartal dönemi performansı çok etkilemişti beni. Ama abi herifin de yani bakıyorsun bütün kariyere, bütün yabancılarda tutmamış, olmamış. Yani Mourinho'da olmamış. Mourinho'da kimse olmadı ama İrfan da hiç olmadı. E bakıyorsun şimdi Tedesco'da olmuyor. Yani bütün yabancılarda sıkıntı yaşaması, Pereira'da sıkıntı yaşadı ki Pereira İrfan Can Kahveci'nin bence yeteneklerine saygı duyan bir hocaydı. Pereira İrfan Can Kahveci'yi alan da açan bir hocaydı. Ama o biraz da işte Mesut'un kurbanı oldu Pereira. Ama İrfan'ın da bu kadar bu hocalarda iş yapmayıp bir tek yani İsmail... Oğlum yetersiz İsmail Kartal zaman nasıl iş yapıyor? Yani ligde otuz gol yaptı. otuz gol katkısı yaptı İrfan Can Kahveci. Çok yetersiz bir futbolcudan otuz gol katkısı göremezsiniz. Ya bilmiyorum, biraz herif yani kalitesi şey hoca olunca, biraz profil düşük hoca olunca yemeğe kalkıyorlar ya. Ya şu kadronun en büyük problemi. Yani Mert Müldür ise Mert Müldür harbiden kalitesiz futbolcu. Mert Müldür ilk geldiğinde de böyle zaten. Ha, İsmail için ben çok aynı şeyi düşünmüyorum abi. İsmail Yüksek'i sen bir altı yedi maç oynat. altı yedi maç sonra pişman olmazsın abi. Olmazsın yani.
İsmail Kartal yüksek profil demedim. Yüksek profilli hocaları yemiyorlar. Yerli hocalar karşı değil. Zaten herif bir yerli İsmail Kartal'la çalıştı. Kimseyle çalışmıyordu. Bir de Emre Belözoğlu çalıştı. Mesela Emre Belözoğlu'yla çalıştı İrfan Can Kahveci iyiydi. İsmail'le çalıştı iyiydi. Yüksek profilli yabancı gelmeyince de yiyorlar bu sefer. Yani Mourinho'yu yiyemediler. Yani Mourinho da oynatmadı ama herifi. Yani İsmail Kartal yüksek profil demedim. Ayrıca baktığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla oyuna bakışı falan yani çok da Tedesco'nun altında bir hoca değil abi. Talisca cezalı ve Talisca'nın ben kolay kolay bir daha ilk on bire girmemesi gerektiğini düşünüyorum yani. Yani son maç performansı çok kötüydü abi. Çok rezil bir performans yani. Yani bir insan hiçbir topla dokunamaz. Yani hiçbir topla temas edemez mesela. Yeni, iyidir iyi, genişlik iyi yani. Şu kadroya bakıyorum, genişlik iyi abi. Şu tweet'i biliyorsun değil mi? Vitor Pereira ayrıldıktan sonraki Karagümrük maçında atılmıştı. İndirim lan, bu lazım olur lan. Neden yesin anlamadım bilmiyorum abi. Demek ki adamlar ee, beğenmiyorlar hocayı. Ya şimdi duman e, bir şey hani e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ya. Yani son zamanlarda yerli tayfanın Tedesco üzerinde çok beğenmedikleri, Tedesco'dan çok memnun olmadıkları konuşuluyor. Ya bu hani hiç olmayan bir şeyi kimse bir tarafından uydurup da anlatmaz bence. Demek ki bir şeyler, bazı sıkıntılar var abi içeride. Ama bunun sebebi tam olarak nedir bilmiyorum. Ha bunları, bunu hareketleri Mourinho'ya yapamadılar. Yani Mourinho da zaten takım kötü gitti ama Mourinho'ya da yapamıyordu bunu işte. Mourinho'yu da yaptırtmıyordu kendisine. İşte Vitor gibi, Tedesco gibi çok da böyle iyi iklimde gelmeyenler, böyle biraz daha sallantılı dönemde gelen hocaları yapıyorlar abi. Yapıyorlar yani. Ya bir de şey çok Umut, yani şey çok farklı. İsmail Kartal'ın oyunu tamamıyla baskı ve rakip sahaya yerleşmek üzerine olduğu için özellikle ligde işte Tadic gibi, İrfan Can gibi dar alan becerisi yüksek futbolcular. Rakibin sahaya yerleştiğin zaman iş yapabilecek futbolcular işe yarıyordu. Şimdi Mourinho ikinci bölge savunması yapayım, koş koş oynayayım. Vitor Pereira koş koş geçiş oynayayım, dikine oynayayım kafasında oldukları zaman İrfan Can gibi futbolcular, İrfan Can Kahveci gibi daha top kalitesi yüksek, pas kalitesi yüksek, daha yavaş ama yavaş olmalarına rağmen pasla kilit açabilenler, e, soluna çekeyim bir araya top bırakayım da kilit açabilen oyuncular, Tadic gibi ya da daha çok böyle pivot kanat gibi oynuyordu lan Tadic. Playmaker kanat oynuyordu yani. Tadic gibi oyuncular tabii de yerleşik hücumda daha iyi oynayacaklar. Ve İsmail Kartal'ın oyunu daha çok uyuyordu. Ha Tedesco'nun biz şu ana kadar yani mesela ben Tedesco hakkında yapacağım en büyük eleştiri abi çok da mesela hani oyun planları Çok da geniş bir hoca değil. Ha eyvallah diyeceksin ki abi daha herif geleli yirmi gün olmadı. Çok bunu aşılayamaz. Ama mesela bana şey çok saçma geliyor. Mesela üç bir beş bir diziyor. Geliyor Semedo'yu buraya, İsmail Yüksek'i buraya çıkartıyor. Şöyle bir düz, düz oyun planı yapıyor mesela. Yani inanın bak ben bunu yapmak hani çok büyük bir şeye olmaya gerek yok yani mesela. Çok takımla zaman geçirmeye gerek yok. Ama Tedesco bunu niye yapıyor mesela? Ben çok saçma geliyor bana. Yani tek planı kanatlardan bir şeyler üretmek üzerine. Hani burada belki o hocaların, oyuncuların hocadan memnun olmaması gerçekleşiyor olabilir. Ya da Archie Brown'la hoca da bazı konularda tarih. Bugün Serdar Çeker haber yapmıştı. Archie Brown da hocayla alakalı problemler yaşamış falan. Hani ben Tedesco çok kötü hoca değil, dem, çok kötü hoca demiyorum. Ben ilk geldiği zaman da yani ya adam bir durun bir bakalım dedim. Hani adamın dördüncü maçına çıkıyoruz ve dördüncü maçta sahaya çıkarttığı on bir bu. Yani dördüncü maçta adamın sahaya çıkarttığı on bir hala anlayamadık. Hani farkındasın değil mi? Nasıl bir on bir ile çıktı çözemedik hala. Hani nasıl bir kurguda, nasıl bir oyun planı yapacak. Mesela şöyle bir ilk on bir ile çıktı bu takım ne oynar? Bu takım yerleşik hücum oynayamaz abi. Bu takım yani bu orta sahayla top çeviremez yukarı. Bu orta saha oyunu dinlendiremez. Bu orta saha topu rakip sahaya taşıyıp orada e, oyunu takımı yerleştiremez. Yani burada neyle çıktı? Burada bence bir karşılama takımı çıktı abi. Ya ikinci bölgeye çekilecek. İşte Jadon'ın savunma gücünden yararlanacak. Top Fenerbahçe'ye geçtiği zaman da Szymański biraz top dağıtır diye ümit ediyor. üç bir beş bire dönecek ya. Top Fenerbahçe geldiğinde de şöyle yapacak abi. Jadon'ı buraya çıkartacak. Burada da işte biraz Szymański top çevirir, top atar ileri edecek. Yani ben ee, bana çok mantıklı gelmiyor. Yani maç planları, maç çözümlemelerim böyle olmamalı. Ya bu kadar futbolcularını ee, şey yapan. Ben mesela bugün shorts hazırladım. Ee, izlemiştirsiniz. Fenerbahçe'nin ilk on bir üzerine, muhtemel ilk on bir üzerine. Benim muhtemel ilk on birdeki adayım dört üç üçtü. Ben daha Fenerbahçe'nin dört üç oynayacağını, daha güçlü bir orta saha, biraz daha ön kanatlarını kaleci rakip ceza sahasına yaklaştıracağını hayal ediyordum. Ama hiç böyle bir takım çıkacağını hayal etmezdim. Ya ben hiç böyle bir şablon, böyle bir oyuncu tercihi hiç mantıklı değil çünkü. Ya doğru da değil bence. Ben göreceğim yani maç içerisinde. Ya çok eksantrik taktikler çıkartmadıysa Tedesco bu takımdan bir şey çıkmaz abi. Bu takım herhangi bir oyunu kolay kolay oynayamaz. Ya keşke bekle kontra geçiş at oynasa. Yani belki Kerem'le Nene ile geçiş kovalayabilir bu takım. Nesyri ile geçiş kovalayabilir. Ya ama göreceğiz bakalım yani. Orta saha tutmuyor yine. Yani sen geçiş de kovalasan o zaman Jadon İsmail çık. Yani Jadon İsmail çık, daha çok top kaparsın. Daha daha hareketli. Daha fizik kalitesi yüksek. Yani Jadon Szymański çıkıyorsun. Biri daha savunmacı, biri daha direkt on numaradan kırıyor. Bir stoper bir on numarayla orta saha ikilini kurdun. Yani çok nereden baksan mantıksız. Nesyri Kanada açılmadı inşallah. <laughs> İnşallah.
O zaman bitirelim. Maç sonunda tekrar görüşelim arkadaşlar. Ee, sağ olun katıldığınız için teşekkür ederim. Maç sonu direkt yayına gireriz. Ee, ben de ufak ufak maç hazırladım. Daha on üç on dört dakika var ama en azından defterime falan not alayım. Seviyorum sizi. Hepinize hoşça kalın. Sağ